Evet arkadaşlar. Şimdi sizlere Malware Bytes anti malware'yi göstereceğim. İlk önce bunu indiriyoruz. Evet diyoruz. Evet, açılıyor bakın. Bir saat açılıyor bizim bilgisayar, salak gibi. Ağzına sıçtım bilgisayarı. Neyse, açıldı. Ben bunu pro yaptım arkadaşlar. İnternetten lisansını buldum ve pro yaptım beleşten. Pro olmadan şu yıldırım taraması gerçekleştiremiyorsun. Bakın pro yazıyor. Normal indirseniz bu pro değil. Kro. Ay be. Ama ben bunu pro yaptım arkadaşlar. Şimdi hızlı taramayı en fazla 10 dakikada yapar. Derin taramayı en az, bak en az diyorum arkadaşlar, 1 saatte yapar. 1,5 saat falan sürer derin tarama. Ama derin taramada bütün virüsleri bulur. Arkadaşlar hızlı tarama diyoruz. Buradan tara diyoruz. Ben şimdi daha önce taradığım için şimdi taramayacağım. Sonra korumaya tıklıyoruz. Bunlar ben pro yaptığım için hepsi devrede. Güncellemeler kendisi yapıyor zaten. Karantinada bulduğu virüsleri şey yapıyor, buraya alıyor. Buradan da silebiliyorsunuz arkadaşlar. Yoksa yinanlar. Ben PES'leri koydum böyle. PES, bende PES var arkadaşlar. Bu ibne virüs programları PES'in RLD ve RLD 13 DLL'sini siliyor arkadaşlar. Ve böylece PES açılmıyor daha. Bunu yok sayanlara nasıl yapacağız? Ekle diyeceğiz. Ekle tıklayacağız. Bu bilgisayardan C'ye tıklayacağız. Artık neredeyse oyun. Konami'ye tıklayacağız. Konami nerede? Ha, program dosyaları. Sonra Konami. Pro Evolution Soccer. Buradan şunu ve buradan arkadaşlar şarjım da bitiyor. Buradan şu 13 DLL ile şu DLL'yi alıyoruz. Tamam'a tıkladık ben önce yaptığım için. Sonra çıkış diyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Size bir şey daha göstereceğim arkadaşlar. Bakın benim arkadaşlar Windows 8. Buraya kim koydu? Hangi ibne koydum buraya? Bir format açacağız arkadaşlar. Bir format atamadık şu bilgisayara. Kuzenimle gittim gittim yok anasını satayım. Yok 50 lira. Baban 50 lira anasını sattıklarım ya. Neyse arkadaşlar. Benden bu kadar. İyi bu mesafe fark var. Bay bay arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.